Merhaba arkadaşlar, Diewro'yla yeni bir videoya hoş geldiniz. Ulan One Man Squad diyecekmişim. O kadar alışmışım ki One Man Squad videosu çekmeye. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün değişik bir içerikle karşınızdayız. İlk defa böyle bir şey yapacağım ve bunun devamını istiyorsanız da beğenirseniz like atarsınız. Çok çok beğenirseniz yorumlara yazarsınız. Kardeşim bunun ne olur devamı gelsin dersiniz. Ne olur demenize gerek yok, abartıyorum. Evet arkadaşlar, konsept şu şekilde. Herhangi bir yayıncıyı direkt baskına gidiyoruz. Baskın dediğim nasıl? Bu baskını sadece Diewro yapıyor. Gidiyorum işte grup kodu veriyorsa grup koduna girip ben de oynuyorum ve güzel bir maç atıyoruz. Olay bu kadar basit. Bugün tanıdığımız birinin yayınına gideceğiz arkadaşlar. Birçoğunuz biliyordur Psycho dayı. Zaten daha önce aynı ekipteydik arkadaşlar. Bilmeyenler için de böyle bir bilgilendirme geçmiş olayım. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Şu an dayı yayında. Biraz sonra grup kodu verecek. Ben de hızlı olup hemen girmeye çalışacağım. Muhtemelen gireriz diye düşünüyorum. Bakalım burayı kazanabilecekler mi? Ölürlerse hemen grup koduna gireceğiz.
Mermi bitti ya. Abi açıkta.
Helal dayı. Çok iyisin. Dayı at ona bir bomba be. At şu bombayı, bitsin bu iş. Heh. Geliyor arkadaşlar bomba. Oba. Helalsin dayı be. Tamam arkadaşlar. Dayı burada ölmedi. Biraz daha bekleyeceğiz ama alanı ölecekler herhalde. O alan vurmuyor arkadaşlar. İnşallah win alırlar.
Abi ben şuradan
Hadi dayı, vurdun o A V M'yi. Aslan dayım. Oba. Helalsin dayı. Evet arkadaşlar, son bir kişi kaldı. Bakalım dayı win alabilecek mi?
Ha gördüm.
Hadi dayı, aldım o win'i. Aslan dayım be. Helal olsun be.
İbrahim'in yakşı.
Evet arkadaşlar, win geldi. Şimdi de grup kodu geliyor.
Helalsiniz.
Hemen şu grup koduna girelim ya. Hızlı olabilirsek gireceğiz. Evet arkadaşlar, grup kodu geliyor. sıfır dört kırk bir sıfır yetmiş dokuz altı. Vallahi girdim ha. <laughs> Selamun aleyküm.
Diewro Discord'dayız. Aleykümselam Diewro.
Estağfurullah dayı.
Aleykümselam.
Grup koduna geldik. Nasılsınız efendim?
Bak senden önce girdiler ama.
<laughs> Vallahi de imkanı yok.
Discord'a gel Discord'a. Ha.
Çok hızlı girdim bu arada.
Vallahi İlyas senden önce geldi.
Ha o onu biliyorum canım.
Bir de mobil ha.
<laughs> Oğlum az, az kalsın bir geç kaldım bu arada, sana o kadar diyeyim. Diewro Discord'a gelecek mi acaba? Evet, bekliyoruz.
Bir dakika dayı, geliyorum. Bakalım gelecek mi?
Altı buradayım.
Hadi.
Hadi.
İlyas sen de gel. Diewro nereye atlayalım?
Dayı nereye atlayalım bilin.
O zaman kill alalım. Veya buraya atlayalım.
Dayı biz baskına geldik.
Veya...
Sen götürecek bizi vay. Ben bilmem.
Hadi.
<laughs> Sen nereye oynatırsak?
Tamam. O zaman fight abi.
Bura mı? Hadi tamam. Arkadaşlar bu arada Psycho dayının yayın linkini aşağıya koyacağım, haberiniz olsun. Açıklama kısmından bulabilirsiniz. Dayı oraya mı?
Buraya aldım buraya. Oğlum adam...
Allah, öldük dayı, geçmiş olsun. Tamam, sıkıntı yok. Aldık aldık aldık.
E, oğlum silah vardı burada. E, silah
Dayı.
Silah yok ya.
Mermi yok.
Tamam dayı acele etme acele etme çok kasıyor. Hiç gösterme dur.
Silah alan var mı?
Abi. Bende D P var dayı da. Tam adam kaçıyor. Pek oynamayın.
Şunu vursanıza, silah alan var mı?
Dayı vuracağım bir dakika. Dayı öleyim. Dayı V S S de vurdum.
Oğlum, ölsem iyiydi zaten abi ya.
Ova.
Bu ne böyle?
Dayı nereden vurdu?
Bomba attı kanka. Şuradan attı.
Geldi geldi dur. Onu onu vuruyorlar, onu vuruyorlar dur.
Şuraya geldi. Alp gel beni tut Alp.
Abi sen tutsana.
Diewro sen bırak. İlyas, İlyas sen gel İlyas.
İlyas.
Geldi Diewro. İlyas destek atman lazım.
Dayı dur dur dur. La Alp Allah.
Alp biraz uzaklaş.
Şarjör yok. Dayı neredesin? Tutamıyorum. Lan tutmuyor.
Geldi geldi Diewro. Diewro geldi. Alp oğlum uzaklaşman lazım lan.
Oo.
Oğlum iki kişi yan yana. Benim tutması lazım yine Alp'le challenge.
Abi uzağa gittim.
Lan nasıl uzak mısın? Benim yanımdaki kim o zaman? Diewro mu?
Ay şöyle gelince de uzaklaştım.
Oğlum.
Çekmesini yemiyorum.
Dayı galiba öldük.
Pardon.
Allah. Hayır hayır. Oh.
Nova'ya atlasak mı biz Diewro?
Dayı sen bilin. Ölmen de.
Alp, Alp atla bakayım. İnşallah yoktur. Varsa da kaçarız.
Abi bu ne kasması affedersiniz de.
Adam var Alp.
Oo.
Burada. Daha yeni atladı. Bak bir de burada var.
Helal helal lan İlyas. Aslan İlyas. Geliyor adam. yedi altmış kan biraz. Ha bomba geldi İlyas. Ah ben öldüm mü lan? Öldüm mü lan?
Hadi. Keşke sakin oynayalım.
İlyas tutma öyle lan. Ah ulan. Dayı geliyor. Nova'da mısınız?
Diewro şu tarafta vardı adam da. Bunlar kaçtı kanka, ben o tarafa doğru yaklaşıyorum.
Ben de geldim de yok gibi ya adam. Aa altımda lan hemen.
Senin sol tarafında var.
Hemen altımda ya dayı. Hangarda hangarda adam.
Diewro. İki taraf.
Sol tarafım neresi oluyor?
Senin şu tarafta da adam vardı.
Allah.
Sağ sallıyor.
Abo. Hadi dayı aldın onu.
Çekemez.
Canı bir.
Canı yok.
Bitirme oynayacak ya. Lan bitirme lan. Helal. Ah lan. Dayı.
Geç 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 geç, mermi bitti.
Dayı gelin dayı. Dayı çekecek.
Ya da doğru yani.
Hayır.
Mermi bitti.
Dayı.
Hayır be la, ben de gittim ya.
Yapma. Ya aşağı atlayınca direkt çıktı vurdu ya. Ha. İlyas vurdum onu.
Burada. Ya mermi bitti.
Helal
Bas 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 bas.
Sonra
Helal.
Helalsin. Çabuk çabuk.
Delirisin. Olan diğer oluyor.
Lan Diewro.
<laughs>
Lan kasan var mı? Çabuk çabuk çabuk.
Hayır hayır hayır.
Lan kasan var. Olmaz olmaz olmaz.
Dayı dayı dayı. Dayı dayı bekleyeceğim. Benim vaktim var zaten. Sen yayındasın.
Emin misin?
Eminim eminim. Vaktim var dayı ya.
Son kararım diyorum.
Sen rahat ol ya.
Alp.
Dayı uzaktan araba geçti ya. Oo çatı var çatı var çatı.
Alp çatı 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 çatı.
Arkada var galiba.
İlyas. Adamsın lan İlyas.
Burada da var ya. Solda oynuyor.
İlyas tuttum burada.
Kitteyim.
Tamam çatı var.
İlyas oynuyor ha.
İlyas refleksin güzeldi bu arada.
Helal lan İlyas.
Aha. Geldi. Sakin bırakma. Bak bak yamyama.
Çatıya dikkat et. Çatıya dikkat et.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Bir adam bir kere de ıskala.
Hı.
Helal dayı balkonu sıkıyor.
Biraz gel.
Helal dayı.
Ay.
Aa sağ arkan.
Araç. Oğlum.
Oo balkonludan vurdu.
Enseme yedi. Buradan.
Ya.
Kör oldum.
Ulan arka geldi, arka geldi.
Yedi la.
Ah be.
Yedi hasar yemedi.
Ulan şu demir var ya, mermi geçmedi ya.
İlyas bir ve üçü attı. Çap çap çap. Attın oğlum D B S'le.
Ah be.
Helal. Solunda var. Tam buradan oyna.
Nasıl, nasıl ölmüyor lan
Hadi
Vay sinek.
o?
lan.
Arkada da varmış.
Onu aldıydı var ya. Helal. Elinize sağlık. Evet arkadaşlar ilk maç çok kötü geçti benim için. Ama ikinci maç inşallah toparlayacağız. Helal dayı.
Sinek var ya mahvetti beni ya.
Alttan mı üstte mi dayı?
Kamera açık mı lan? Üste üste.
Hadi mi?
He ya.
Mu. Patladı. Dayı at kafayı geçsin dayı yapıştır. Aa şu mavide.
Bak kapı açıldı.
Dayı mavi. Mavi de.
Bir support'u vardır bunun.
Sağda buggy var.
Gel gel yanıma gel lan.
Ama dayı, dayı atladı dayı.
Bay- Dışarıdaki baygın, dışarıdaki baygın.
Molotof attım.
Dayı üst boştur.
Molotof attım.
Dışarıdaki baygın. Bir.
Tamam dayı bu baygın.
Marked a location.
Öl dayı.
O da baygın.
Son bir kaldı.
Tek kaldı.
Oynayalım. Nerede Diewro?
Bilmem ki. Çektirdi.
Şurada olması lazım.
Marked a location.
Çektirdi ya.
Bir parça kaldı.
Ben, bence bitti ya. Çektirdi.
Siz sineği tutsanıza.
Ha lan bu Alp'miş lan.
Diewro gel biz oynayalım.
Allah be.
Ben adam sandım.
Nasıl?
<laughs> Dayı bekle bekle oynama. Adam muhtemelen şey ya.
Gel gel gel.
Yok herhalde. Dayı ben de aldım. Şov yapacağım. Seyret.
Araç gidiyor herhalde, yanlış mı gördüm?
Ha gördüm. Baygın dayı.
O var mı?
Oha ya nasıl düşmüş o da.
Marked a location.
Tamam gördüm. Ben onları çekiyorum sana. Çekeceğim onlar bende.
Dayı iki baygın dayı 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 dayı. Da, canlar az canlar az.
Hepsi bende. Alp önünde.
Canları çok az bu arada. Hepsine çok vurdum.
Alp vursana oğlum şunu lan. Alp sana oynadılar.
Tek kaldı.
Ay çok kötü.
Dayı vurdum.
Aa.
Dayı.
Eee çok çok çok.
Helalsin dayı.
<chuckles>
<laughs> Son anda var ya bir mermi gitti, o da eşat.
Aa.
Alp enerjiye gerek yok şu an. Beni kaldır. Enerjiyi sonra da basarsın.
Tek kafa.
Oo, bu ne lan?
Oy mavi, do- mavi dolu mavi dolu.
Abi abi
Marked a location.
Sağ elimde de
e, e, eğim de dolu. Adam kafası kaçtırdık.
gireriz gireriz şu anda.
<laughs> Ya burası güzel zaten. Çok iyi yer burası.
Bence de.
Arabayı aldım.
Aa, yalnız bizi duydu herhalde o.
Araca bindi.
Öyle inmez.
Abi sıktım da.
Baydım.
Canı yok, canı yok.
Oynayalım mı kaç? Ay kalabalık.
Oyna oyna, ben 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 supportum support.
Kalabalık kalabalık Diewro üç net.
Oynardık dayı ya. Canlanma kartı yok.
Oynayalım mı? Kaç saniye? otuz altı saniye var lan.
Bomba atıyor herhalde.
Oy.
Oha.
Oho, Diewro.
Ben oynarım abi buna.
Oha.
Adam altta birisi.
Yapma.
Hemen kapıda.
Dayı hemen solda pusuyor.
Kim kim?
Hemen arkada.
La adam dibinde.
Dayı. Dayı dedim ya. Lan üstten vurdu ya.
Ya ben üstte sanıyorum. Üstte alamadım ha. Hadi sakin.
Aa, alan, alana düştüm ya.
Kaç saniye?
Çabuk çabuk çektir çektir.
Öldük öldük.
Lay.
Ay öldük be.
Aa, ben aldım aldım herhalde.
Hayır hayır alamadım.
Çok sayıyor.
Yok oğlum. Bir saniye.
Sayıyor.
Geldim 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 geldim.
Daldım bura.
Alıyoruz mu?
Evet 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 önüme gelecek.
Al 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 al. Alacağız.
Mermi dolduruyorum. Bekle bekle.
O.
Ay.
Hadi.
Abi. Gel gel.
Bir kişi daha var Buğra. Gerçekten orada tutmaya çalıştı.
Hayır.
Gel gel.
<laughs> Baygını var bir tane.
Üsküdar saçı güzelmiş ha.
Hayır.
Abi köşede köşede.
Girdim.
Baygın.
Onu nasıl ben vuramadım?
Tamam ölmen ölmen ölmen.
Yes. Nasıl bomba attı.
Allah bomba. Anacım.
O ne oğlum la?
Hayır.
Oy Alp çeksin.
Alp bir Alp bir versus dört at Royal Pass.
Alp canları yok. Attın Alp.
Geldi biri.
Ya kaçtım ama ya.
Helal lan sana.
<laughs>
<laughs>
Delirirsin, Royal Pass'ı kaçırdı.
Alp'ı kaçırdın Alp. Ben yine yap.
Çatıda çatıda. İndim.
Dayı, ekip adamları.
İndim vurduk onu.
Çatıya atla, çatıya atla, çatıya atla.
Diewro.
Adam da inmiş.
Diewro.
Ee, aha indi.
Adam aracın orada, aracın orada.
Tamam öldü bu. Ulan. Ne balsız
Hangarı aldım ben.
Delirirsin.
bedevisin devir o ya. İndim ben.
Aha.
Hadi lan. Dayı dayı hayır hayır onu yapma dayı, çok kalabalık. Aa. Lan.
Gel.
Lan burada. Helal dayı. Aha bizim vurduğumuz.
Aa, tepeye bak geldi.
Bir tane daha var.
Oğlum ne oluyor?
Kapattı bak.
Diewro içeri gir, içeri gir.
Girdim girdim dayı. U M P çık.
İçeri, içeri.
Bye.
Helal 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 helal.
Oy.
Bura oynuyorsunuz mu? Dayı oynadı, girin. Da dayı geri kaçma.
Dur dur.
Geri kaçarsa ölürüz.
Ben mi? Sinek arkamdaki al.
Bomba geliyor, bomba geliyor öbür binada.
Canım yok.
Kit var mı?
Ya kilimi çekti ya.
Kit var mı? Bomba
Yok.
Bir tane daha var.
geldi.
Bir tane daha.
Attın mı bura?
Tamam biri baygın.
Anlamadım.
Yok abi.
Oynadım. Dalayım. Allah.
Abi can yok abi.
Ben de
Abi o zaten tekti ya. Tek o tek.
Evet evet. O yüzden dalayım.
İkiydi lan. Değil mi? Niye rollendin hemen?
Birini aldın sen.
Diewro çabuk çabuk.
Hayır hayır. Hayır hayır hayır
Drop'a drop.
Nasıl çıkıyor?
hayır.
Çekil çekil çekil.
Diewro dur.
Hadi. Dayı.
Drop drop drop.
Dayı dayı sen drop aç.
Çabuk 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 çabuk.
Lan bu nereye gitti?
Ne var abi?
Üf üf üf. Kanka aldın onu.
Dayı aldın onu dayı.
Hayır.
Evet, evet.
Hayır.
M K var.
Tamam aldın Diewro'nu ya.
Mekan var dayı. Oo havadan gel havadan.
He. Hava havadan geliyor havadan.
Nerede?
Sinek var. Dayı altı mı üç mü?
Nerede?
Çabuk çabuk.
üç üç dört veririm.
Ay çöktü.
Dayı.
Oğlum şey taraf kasıyor, ııı, basıyor
Marked a location.
Attım.
olabiliriz ha.
sıfır kırk beş var mı ya?
Dayı rahat o.
sıfır kırk beş.
dört attım.
Ben alırım dört.
Dayı bende mutasyon kılıcı varmış.
sıfır kırk beş var mı?
Ha, istiyor musun? Aa araba geldi.
Yok yok yok.
Kaykay geldi. Hangarın oraya.
Tamam.
Yüzde yüz info. Bak hala.
Sargıdayım. Hangarı çatıya al diyorum.
Evet bir tane daha geldi.
Aa almış. Yok. Bak biri soldan gidiyor. Tepeye çıkacak.
Marked a location.
Onu tepeye çıkarmayın. Oo ulan.
Nereye, nereye vurdun?
Şura şura.
Marked a location.
Hangar olmuyor.
Adam aldım demen.
Alalım onu hemen beyler.
Dışarıda da var.
iki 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 iki.
Dışarıda bir dakika. Tamam bu bot.
Oğlum bot.
Aa şeyde şurada var.
Ulan Alp, ulan Alp gidilir mi lan?
Marked a location.
Yok abi kaçamadım. Şeyden vurdu.
Dur dur dur.
Tarladan.
Dışarıda mı? Diewro sana geliyor.
Dayı gittim içeride. Evet evet. Tamam bunu oynayacak var mı?
Alp bana gel.
Abi dışarıdakine bakıyor.
Dışarıda bir tane adam var da.
Gelin.
O işte o bakıyor ya
Evet.
Baydım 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 baydım.
abi.
Son
Nasıl sıkıyor?
Ayağından vurmuş.
adam son adam son adam son adam.
Abi.
Marked a location.
Çekebilir büyük ihtimal.
Nerede nerede nerede?
Kanka smoke'ta geliyor.
Tamam çekemez.
Marked a location.
Tarlada tarlada.
Bura aldın onu.
Tamam tamam öldü.
Araba geldi, araba geldi, araba geldi.
Oha! Diewro diğer taraf. Hadi.
Helalsiniz.
Marked a location.
Burada son adam.
Hayır. Hadi bura aldın lan bunları.
Bura hızlı olman lazım.
I need a
Canım yok ki.
Hadi.
Yapma be.
Canım birdi birdi.
Sağlık olsun ya. Bunlar nereden geldi ya sinekler?
Size bir şey diyeyim mi?
Şeydekiler.
Mermim olsa hepsini aldıydım.
Adamlar hep oldu. Aynen.
Hepsini aldım mermim olsa. Baksana cana.
Onun canı az ya sana gelelim.
Cana bak bir bir.
Canlı iki kişi ölmüş.
Ah ulan hayat.
Aga be. Sağlık olsun.
Olaya bak ya.
Ulan tarlada adam varmış.
Arkadaşlar videonun bu kısmından sonraki bölümde dayı yayını kapatıyor ve ben yayın açıyorum. Dayı diyor ki ben de senin yayına geleyim o zaman diyor. Ve benim yayında biraz daha oynuyoruz. Ne yazık ki benim yayınımda da çok güzel maçlar çıkmıyor. Ama çok güzel aksiyonlu sahneler var. Sadece onları koyacağım. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Dayı durdusa.
Lan vurursun kanka.
<laughs> Fırlatarak vurdum dayı.
<laughs>
Devam et devam et. Helal dayı, yayındayız.
Ad- Adam geldi.
Dayı.
Ha adam geldi. Diewro adam.
Dayı. Dayı öldüm dayı. Abi bu yandı bu da. <laughs> Dayı buraya gelme. Dayı ben. Aa.
Ölürüz. Ha vurdun onu.
Helalsin dayı.
Ha kaçtın mı?
Dayı.
Hadi yüzyılın satışı.
Dayı böyle bir satış.
Vurmuştum bu arada onu. Vallahi böyle bir satış yok.
Ya.
Hadi. Ya öyle kaçarsın.
Hayır. Ah be dayı.
Harbiden böyle bir satış yok. Var ya sen olsan öldürmüştük onu.
Dayı ama silah yoktu ki.
Canı yarımdan azdı.
Silah yoktu.
Sen silah bulamadın mı?
Hayır canım, ben kılıç buldum direkt kaçtım.
He.
<laughs> Silah almaya girdiydim.
Böyle bir satış yok ya.
Ya ya almaz buradan. Daha uzak dayı. Aa lan zombi mi lan o zombi? Dayı solda adam.
Lan zombi mi lan o?
Evet evet solda adam, şunun arkasında herhalde. Du duymuş olabilir bu arada.
Marked a location.
Evet oradaymış. Helal dayı. Dayı bu, bu molotof her, herkes at.
Diewro.
Aa, adam yakın. Yakın dayı, şurada bir yerde.
Marked a location.
Dayı ona sağdan oynasak ya, gel gel. Onu hemen çözmemiz lazım yoksa arkadaki oynayacak.
Baymadın mı sen?
Hayır bir tane daha var. Arkadaşı tutacak.
Burada.
Marked a location.
Yanlış görmüyorsam.
Lan zombi.
Burada.
Marked a location.
Tamam dayı.
Çok vurdum.
Dayı son. Son bir kaldı aha. Vallahi bomba buldum.
Oynayalım mı? İçeride mi?
Marked a location.
İçeride. Dur bir bomba atıyorum, bitiyor zaten ara.
Tamam tamam.
Allah atamadım lan. Bir de patlıyormuş. Kaldırdı ya.
Kaldırdı mı?
Hı hı. Tamam dayı, baygınlar burada zaten.
Lan bay. Ya şey çekti ya kilini.
Vallahi mı ya?
Vallahi ya. Ha kaçıyor kaçıyor Diewro.
Marked a location.
Neden kaçıyor?
İp attım ya.
Aa.
Marked a location.
Oha.
Oy, o ne lan?
Bekle bekle bekle.
Dayı gel gel dayı. Dayı böyle bir vuruş yok.
Helalsin Diewro.
Lazerle iki eşat.
<chuckles> Harbi mi?
Delirirsin. Vallahi.
Bura.
Marked a location.
Kulübe içi, kulübe içi.
Bak.
Dayı bomban var mı?
Yok yok. Yok.
Adam kulübede. Hemen şurada dayı, şurada.
Ha burada mı?
Marked a
Tamam.
Evet evet.
location.
Kendisini patladı.
Kim atıyor la bombayı?
Arabayla kafa atacağız sandı herhalde.
Vay bomba atıyor. Oğlum bom kaç kişi atıyor lan bu kadar bombayı Diewro?
Tek dayı. Sen burada dursana. Seni bir ezeceğim, kusura bakma.
He bir de beni.
Yapacak bir şey yok dayı, hayat şartları.
Helal.
Oğlum.
İşte bu.
Öyle.
Uhuhu.
Adam Prefire'a gitti adam.
Ha görmüş herhalde bu. Arabayı duydu ya. Du- duymama şansı yok.
Duymama şansı yok. Aynen.
Atladı. Tamam bir baygın dayı.
Helalsin. Sağ mı baygın? Oynayalım mı?
Evet evet oynayabiliriz.
Açıktan. Açıktan oynayalım mı?
Dur. Oynadım dayı. Ama işte kaç kişi onu bilmiyoruz.
Ben de oynadım.
En az ikiydi bu arada. Ha. Lan drop arkasıymış.
Ay bir tane vurdun. Bir tane vurdun mu?
Dayı bir tane headshot gitti. Herhalde.
He, helal.
Ama dayı refleks attım bu arada.
Güzeldi. Ben de refleks attım. Aynen öyle.
Aslan dayım be.
M G'yi alalım o zaman.
Oyuncu burada.
Hadi çek çek çek.
Uhu. Oğlum loot'a bak lan.
Adam bunu çatıda
Ev, evde de var.
Marked a location.
Diewro.
Aynen evde de var.
Dürbünün var mı? sekiz var bende.
Var var baydım. Aa bayamadım lan.
Ay A M'si varmış Diewro.
Dayı dayı.
Bayıldım.
Dayı ölme. Dayı ölme sen bilin.
A M'si var, sen dikkat et.
A, a, ağaca doğru gel. Sen geç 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 ağaca geç. Şuraya geçersin geçersin sıkıntı yok.
Ay.
Yo yo sıkıntı yok. Geç dayı geç.
Çabuk çabuk çabuk.
Şey ağaçlar ya orada. Vuramaz.
Bu ağaca mı geç? Senin oraya mı geleyim?
Ay, ba bana gel direkt. Direkt. Ah öldüm dayı dur dur dur. Vurursa bana vuracak artık.
Hadi.
Oy! Şuna çarptı.
Oy, kulağımı sıyırdı lan.
Marked a location.
Hadi dayı hadi dayı kalk. Direkt kaya geç. Aslan dayım.
Bu saatten sonra kimse düşüremez kardeş.
Dayı bu saatten sonra rakçısın ha ben sana söyleyeyim. Kas gitti.
<chuckles> Kaskı yeni aldık.
<laughs>
Kaskı pat. Araç geldi.
Ha araba.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Hayırdır kardeşim? Hayırdır. Dayı A V M var bunda doğru ya.
Oğlum çık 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 çık.
Kılı, kılıcı aldım. Heh. Mermi atarım.
M G'yi bırakayım mı lan? Diewro.
Dayı M G sen bilin vay. Güzel kullanıyorsun sen.
A V M'de kaç mermi var senin?
Var var yirmi tane attım.
Alsam mı ki? A M'yi.
Al al dayı al. Baygın alabilirsin. Direkt baygına vur. Nerede çatıda değil değil mi?
Yok yok.
Marked a location.
Ay A M yedim ya. Üf. Beni çeker kanka bu.
Allah de.
Keskini varmış ya. Üf.
Ah be dayı be. dört vs bir kaldım. Delirirsin.
Araçla oynayacaklar. İki kişi sanırım. Öyle.
Oo yerim belli.
Onlarda da A M var ha. A motor. Bence bu işaret Diewro. <chuckles>
Dayı ben kaçamam öyle. Vurur ki. Aha gördüm.
Aldın onu.
Net aldım bu arada. Ay lan onu yapmasaydık iyiydi. Ya çok saman çok uzakmış lan.
Ah be.
Yakın sandım var ya. Oo dayı aşağıdan araba gidiyor. O taklidi yapayım üstümüze çekeyim.
Evet yaptın o botu.
Üstü, üstü açıktı bu arada.
Buraya mı geliyor?
Vallahi bilmiyorum çıkıyordu. Dayı görür orada. Ha geldiler dayı. Dayı bomba çektim. Hepsi patladı. Dayı kit basmam lazım. Sola açtı.
Marked a location.
Bayılma dayı. Dayı sağdan geldi.
Bayılma.
Sola oynadım.
Team.
Bomba atıyor.
Team Diewro. Ay. bir ve birsin herhalde.
Aldım ya. Lan diğeri nerede? Dayı geleyim. Bunları çekim de kaldırma.
Na Bomba at sen mi attın?
Aynen. Bitti herhalde ya.
Evet.
Canlanması mı vardı acaba?
Muhtemelen.
Uhu, delirirsin dayı.
Ölmem. Kafa atalım mı? Nerede?
Çatıda direkt. Bas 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 bas. Diğerin canı çok az. Süsle dayı. Direkt şöyle sağlı. Aynen dayı. Dayı arkadaşı tutuyor şu an. Allah atamadım ya. Dayı direkt oynayalım mı? Kaldırıyor.
Oynayalım.
Kapının orada hemen. Helal.
Tamam bir baygın.
Dayı burada. Ha. Tamam acele etme dayı. Sol pik bu arada.
Geçsene. Sol pik ters aşağı atla.
Ha atladı. Atladı. Gel gel gel. O da kit basıyor.
Kit basıyor. Ben de kit basıyorum.
Helal dayı. Oynuyor bu arada.
Bomba çekti Diewro.
Ay biliyorum. Bana açacak. Dayı, dayı kitleyim, bayılma bayılma.
Tamam sakin.
Ben de kitleyim Diewro. Yelek yok. Baygını tutabilir ha.
Benim taktiği yapacağım. Aynen baygını tutuyor. Oynayalım mı?
Oynayalım.
Aa lan direkt buradayım. Lan kapının önünde tutuyormuş.
Ay.
Ben solda tutuyor sandım.
Yelekten gittim ya.
Helal helal. Güzel oynadı adam.
Hmm. Biraz vurmuşum.
Helal dayı ya. Bugün olmayacak. O bir vs dörtten sonra olur dediydim de.
Ah be. <chuckles>
Bir gaza geldim. <laughs> Ya ben çok kötü oynadım ya.
Belki orada oynasaydım alabilirdim ya.
Ben bu da çok kötü oynadım.
Riske atmak istemedim de.
Bir tane vuramadım ki adama. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bu içeriği nasıl buldunuz? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Abone olan, like atan herkese çok teşekkürler. Yarın on altı çift tekrardan Diewro YouTube kanalında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.